Damla, alevler de üşürmüş sensizliğin bağrında. Güller ve dikenleri bülbülün kanadında. Sonsuzluğa erermiş sevgi yârin kalbinde. Deryaya döner damla yıldızlar kaydığında. Gözlerinin içinden akarım ben yokluğa. Yokluğunda yanarım, dönerim bir çırağa. Sevginin çırağıyım, sabırla ereceğim. Sevgin bir yumak gibi dolandım ben yumağa. Yundum yıkandım şimdi, kalmadı kirim pasım. Bak ne diyor Yaradan, hep açık tövbe kapım. Aşk uzun bir yolculuk, kalpte başlar ve biter. Dünyaların sığdığı bir damla olacağım. Kanatsız bir kuşum ben, bir göç varmış buradan. Hiç konmadan uçmalı, gitmeliyim durmadan. Varacağım menzile, döneceğim sabaha. Bir gül alıp dönerim Kaf Dağı'nın ardından. Bir yağmurun tanesi düşünce yeryüzüne. Yükselmek ister yine durmadan gökyüzüne. Benliğinden geçmeli, buhara dönüşmeli. Benlik kavgası değil, aşk dediğin besbelli. Ayıp değil ki uçmak, konmak sevda dalına. Bugünden başka bir şey kalır mı ki yarına? Ne dikenleri batar, ne ateşi yakarmış. Yaşanan bir hayatı aşk taşırmış ufkuna.